Biliyorsunuz on bir yıl önce öldürülmüştü Hatice Özkaçak ve e, bu cinayetle ilgili eşinin, rahmetli eşinin yeğeni Kenan Özkaçak dün e, köyünde, evi, köyünde yaşadığı evinden gözaltına alınarak direkt adliyeye götürülmüştü. Ve e, Kars merkeze bağlı Has Çiftlik köyünden alınan Kenan e, Kars Savcılığı'nın talimatıyla mahkemeye çıkarıldı. Mahkemede kasten adam öldürme suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Güzel.
Kars T tipi kapalı cezaevine. Bunlar herhalde sevinç gözyaşları olmalı diye düşünüyorum Ayşegül. Bunlar artık sevinç gözyaşları olsun, mutluluk gözyaşları olsun. Önce o görüntüler, sonra dün siz kendi aranızda neler yaşadınız gerçekten çok merak ediyorum ailece.
Evinde boğularak öldürülmüştü.
Bir kişi söyleseydi de ben inanmasaydım ya.
Bu kadın benim annemle çok bana iyiliği vardır. Ben bu kadına ne alıp vereceğim var.
on bir yıl sonra gelen tutuklama. Amcasının eşini öldürmekten cezaevinde. Kars'ın Başçiftlik köyünde on bir yıl önce bir cinayete kurban gitmişti altmış bir yaşındaki Hatice Özkaçak.
on bir yıl boyunca ne aile içinde ne de köyde cinayet konusu hiç konuşulmamış. Hanımefendinin yüksek tansiyona bağlı bir şekilde kendi kendine ölüp yere düştüğü, işte öyle de bulunduğu konuşulmuştu. Ve on bir yıl sonra Kars'ta bir savcı dedi ki bu hanımefendi bir cinayete kurban gitmiş. Ayşegül bu konuyu öğrenir öğrenmez savcıyla konuştuktan sonra soluğu stüdyomuzda almıştı.
Yıllarca rafta bekleyen cinayet dosyası ile ilgili gelişmeyi Müge Anlı yine canlı yayında duyurdu.
Hatice Özkaçak'ı öldürdüğü gerekçesiyle yeğeni Kenan Özkaçak Hasçiftlik köyündeki evinde gözaltına alındı. Allah Allah Allah. Jandarma sorguya bile almadı. Artık savcı da direkt mahkemeye gönderilmesini talep etmiş. Son bir görgü şahidi ortaya çıktı. Biz röportajımızı da yaptık. Görgü şahidi cinayeti işleyen kişinin Kenan Özkaçak olduğunu iddia ediyordu. Fakat gerekçesi şuydu. Bir yasak aşktan bahsetti. Aslında bu cinayetin tetikleyici konusu işte o hanımefendinin görmemesi gereken bir görüntüyü görüp daha sonra da karşı tarafı bunu açıklayacağıyla e, tehdit etmesi.
on bir yıl sonra annelerinin öldürülmesiyle ilgili kuzenlerinin gözaltına alındığını yayınımızda öğrenen Ayşegül ve Yurdagül Özkaçak kardeşler artık mutluydular.
Dört ay boyunca bir arpa boyu yol alamadım. Buraya çıkışımın ikinci gününde o kadar bana telefonlar yağdı. İkinci gününde.
Şükürler olsun, izleyicilerimize teşekkür ediyoruz.
Ya bir de lütfen insanlara yalvarıyorum. Geç kalmayın. Ben on bir yılın vicdan azabını yaşıyorum. Allah bin kere razı olsun sizden Müge Hanım gerçekten.
Hepimizden razı olsun.
İyi ki siz varsınız.
Evet.
Çok samimi söylüyorum.
Gerçekten.
İyi ki varsınız ya.
Savcılığın talimatıyla harekete geçen Kars İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı suç araştırma timlerinin yürüttüğü gözaltı işlemini haber ekibimiz dakika dakika takip etti.
Kenan Özkaçak şu anda sağlık kontrolü için hastaneye getirildi.
Cinayet şüphelisi kuzen sağlık kontrolünün ardından direkt adliyeye götürüldü.
Kars Adalet Sarayı önündeyiz. Saatlerimiz on dört otuz yediyi gösteriyor ve mahkeme sona erdi. Kars Sulh Hukuk Mahkemesi tarafından Kenan Özkaçak'ın tutuklanmasına karar verildi.
Bu kadın benim annemden çok bana iyiliği vardır. Ben bu kadına ne alıp vereceğim var?
Annemden daha çok severim diyordunuz. Annemden daha çok emeği var diyordunuz.
on bir yıl sonra yeniden açılan cinayet dosyasının tek şüphelisi olarak tutuklanan Kenan Özkaçak için artık son durak cezaeviydi.
Kenan Özkaçak'ın şu anda sağlık muayenesi sona erdi. Çıkarıldığı mahkemece tutuklanan Kenan Özkaçak Kars T tipi kapalı cezaevine gönderildi ve böylece Müge Anlı'da bir dosya daha kapandı.